Bismillahirrahmanirrahim. Oh!
Doğu'nun sınır taşı, Erzurum'un dadaşı geldi Zuhal Topal'ın mutfağında yumruğu vurdum masaya.
Yasin Bey ustasınız, ben size bir şey sorabilir miyim? Sizce bunu nerede pişirmiş?
Lahmacun benden sorulur.
Herkes sussun. Et uzmanı konuşuyor.
Elektrikli fırında yapmış.
Bunu asla fırında yapmamış. Bunu tavada, tavada yap.
Nerede yapmış? Siz bunu tavada mı yaptınız?
Tavada pişirdim.
Ne dedin?
Sadece gülerim ya. Vallahi gülerim ya.
Ben altı yüz kilo e, ağırlığın altına giriyorum Yasin Bey. Siz kaç kilonun altına giriyorsunuz?
Yok.
Zorunuza mı gitti?
Dursun Hanım pardon. Du, e, pardon Dursun Hanım yok.
Tursun Hanım. Tursun Hanım.
Ya ben Tursun diyemiyorum. Ya turşu diyeceğim, ya Dursun diyeceğim, ya da Tursun diyeceğim.
Bir de turşu demişsiniz, o ne alaka?
He. Nasıl?
Turşu mu?
Turşu da demiş Zuhal Hanım.
Ya Allah Allah.
Kim demiş?
Biz sizin sonradan olma saçlarınızla dalga geçiyor muyuz?
Sırma saçlarıma lütfen laf söylemeyin.
Sadece buraya mı ektirdiniz saçı? Arkada bir şey göremiyorum çünkü. Bir döner misiniz?
Ben aksesuarımdan memnunum lütfen.
Evet, aksesuar o çok belli zaten.
He.
Gerçekten bu masada istemiyorum sizi.
Şu anda çok tedirginim şu anda. Çünkü masadan kovuyor, tabağı fırlatıyor. Akşam buradan sağ çıkacağım ben hiç sanmıyorum yani.
Yasin Bey merak etmeyin. Bak biz sizi koruruz burada.
Ben sizin gibi püsküvit çocuğu değilim. Ben ben toprak çocuğuyum.
Bisküvi çocuğu mu?
Şimdi bu şekilde konuşacaksanız ben de aynı tonda ilerlerim ama aynı seviyede gerilmeyiz.
Hayır. Bir tadına bakmadın daha.
Ben daha fazla gerilirim. Bir kendinize gelin önce.
Tadına bak. Erzurum'un dadaşı bütün komploculara karşı.
Bunun devamı nerede acaba?
Tutulursa devamını çekecekler.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz Yeni bölümleriyle hafta içi her gün T V sekizde.